Gelelim Türkiye piyasalarına. Borsa İstanbul'da dolar bazında 265 dolar direnci yine denendi ama geçilemedi sanki.
Evet, orası zorlu bir bölge. Endeksi oradan geri çekildi. TL bazında da 10.800 seviyeleri test edildi. Ekonomideki zorlu görünüm maalesef devam ediyor. Şu konkordato ilanlarındaki artış, yani şirketlerin borç yapılandırma başvuruları ve alım gücündeki düşüş dikkat çekiyor. Hatta şey diyorlar, motosiklet satışlarındaki artış bile aslında alım gücü düşüşünün bir yansıması olabilirmiş. İlginç bir bakış açısı. Bu ortamda borsanın mevcut seviyeleri bazılarına göre pahalı gelebilir tabii. Yabancı girişi Temmuz'da iyiydi ama son hafta bir miktar yavaşlama gördük. TCMB'nin döviz alımları sürerken yurt içi yerleşiklerin döviz talebinde daha çok firmalar öne çıkıyor.